Evet arkadaşlar, bugün iyi akşamlar.
Merhaba, iyi
Kutu açılımı yapıyorum şöyle. Bir tane kargo verdik. Bu kadar büyük, evet. Kargoyu açacağım. İçinden ne çıkacağını biliyorum ve size söylemeyeceğim. Videonun sonunda görürsünüz. Merak edenler ileri sarabilir. beş bölümden yapmayı düşünüyorum. Onu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Çünkü bir sürü kargo şey sipariş verdim. Ve şu an makasla beraber açtım. Ah. Burası da açıldı. Of. Tutma alanı var şöyle. Oh. Of. yüz seksen altı dollars. Ters görüyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan böyle açıyorum. Açıyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Ve aa, kalem geldi. <laughs> Gördüğünüz gibi boya kalemleri. Ben bunları yakından bir gösteririm var ya. Üf. Şu an kalem kaynıyor burası. Ben bu kalemlerin hepsini denerim. En sevdiğim renk var mı ya acaba? Bak hangi renk oldukları da üstlerinde yazıyor. Örnek bak Black. Burada Warm Grey. Warm Grey. İki tane aynı var. Ben ne anladım bundan? Purple Grey. Açık demek galiba bunlar. Ondan sonra bilmediğim bir sürü renk var şu an var ya. Arkadaşlar acayip heyecanlıyım. Nasıl boyuyor acaba? Çok merak ettiğim. Hangisini deneyeyim? İlk denediğim en sevdiğim olsun istiyorum.
Tanıtım.
Tanıtım yapacağız. Arkadaşlar şimdi ben bunu tanıtacağım. Sonra e, büyük bir tane resim kağıdı gelecek ve onda resim çizeceğim de bak. Burada sadece sarı yazıyor ama bu turuncumsu bir sarı. otuz dört yazıyor. otuz dördüncü galiba numaraları da var. Tam acayip. Yerine gir yerine. Girmiyor yerlerine, tamam. Acayip heyecanlıyım. İlk önce şu siyah deneyeyim. Buradan mı açılıyor? Nereden açılıyor? <clears throat> Boyuyorum.
Büyük.
İlk önce şurayı boyadım. Arkadaşlar şöyle boyadım. Siyah böyle gözüküyor. Hatta arkaya bile geçiyorlar. Ben birazdan bunlarla alakalı çok güzel resimler yaparım. Ve siyah renk en sevdiğim renk. yüz yirmi. Ay sayı olarak işte. En sevdiğim sayı. Burada gördüğünüz gibi Deep Olive Green bile var. Yani koyu zeytin dur. Koyu yağ yeşili. Koyu yağ yeşili bile var. Şurada zümrüt yeşili var. Bir sürü renk var. Hatta size şöyle göstereyim bunları. Babam da bana bunları aldığı için buradan teşekkürler. Acayip güzel gözüküyorlar. Yani ben şu an buradaki renklere baksan en sevdiğim yüz doksan sekiz numara olurdu. Onda nasıl boyuyormuş? Beklediğimden kötü. Yani su gibi boyuyorlar ama boyuyorlar. Çok güzel gözüküyor. İki taraftan da mı açılıyor bunlar? İki taraftan da açılıyor. Burası kalın boyama alanı. He, burası kalın yazı boyama. Orası da küçük. Onun dışında arkadaşlar şurada sıfır da var. Bu sıfır beyaz. Lime green. Şurada yeşil şey limon yeşili var. Oluşmamış limon yeşili. Şu an buradan bakın üç, iki, bir başladık. Saf kırmızıyı bulmaya çalışacağım. Deep red, iki bit red, cherry pink, çıkamıyorum. Yok mu? Arkadaşlar galiba saf kırmızı yok. Bir numara. Bu ne? Hangi? Red wine. Red wine. Hiçbiri de bilmediğim renkler var ya. Bunların hepsiyle abidik gubidik bir tane resim yapacağım birazdan, size göstereceğim. Çok merak ediyorum acaba nasıl yapacağım. Bir sürü renk çeşidi var. Ama saf kırmızı olsaydı. Aslında bunu saf kırmızı sayabilirim ben. Bunu kullanırım. Ya çünkü saf kırmızıya çok benziyor. Ben bunları okula götüreceğim. Hı? Arkadaşlar ben sizi durduruyorum. Şimdi resme geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi resim başka bir tane videoyu bırakacağım. Ama çok güzel bir resim olacak. Şöyle söyleyeyim. Tüm hepsini boşaltacağım şuraya. Ve mavi olanları bir yere, kırmızı olanları bir yere, öyle öyle hepsini ayıracağım renklerin. Hatta şimdiden başlayayım.
Şuraya ya da hepsini bir anda dökeyim, ondan sonra hepsini koyayım. Ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar, o da bir başka videoya kaldı. O yüzden şurada tüm renkleri koyacağım bir tane video da olacak. En sevdiğim renkleri koyacağım. E hadi o zaman görüşürüz. İyi akşamlar. Sabah izleyenler için de günaydın, tünaydın. Hadi bay bay. Bay bay.